Fil cenneti nehrun. Allah cenneti nasip etsin. Oraya gitmeyi hak kazanacak güzel ameller işlemeyi bize nasip etsin. Bütün ümmeti Muhammed'i oraya doldursun inşallah. Peygamberimiz buyuruyor ki fil cenneti nehrun. Cennette bir nehir vardır. Yukalu lehu reyyan. Cennetteki bu nehrin adı Reyyan'dır. Ona Reyyan denilir. Evet. Evet. Ha. Kimmiş bu Reyyan? Ne, ne olacakmış? Evet. Bu Reyyan, Reyyan nehri öyle diyor ki, evet. Yuska minhu es-saim. Evet. Oruç tutanlar, oruç tutanlar bu cennetin Reyyan isminde, ismindeki nehrinden sulanırlar. Onlar içerler. Evet. Onlar içerler. Evet. Evet. Şimdi <laughs> neden oruç tuttuğun zaman en çok senin sana dokunan susuzluk değil mi? Hele o yaz unlu günlerinde aha Allah emretti diye o susuzluğa dünyada razı oluyorsun, katlanıyorsun. Cennette sana sadece oruçluların içeceği Reyyan nehrinden içmeyi nasip ediyor. Öyle diyor güzel peygamberimiz. Cennette Reyyan denilen bir e, nehir vardır. Oradan ancak ancak e, oruçlular, oruçlular içerler. Oruçlular içerler. Evet. Evet. Oruçlu adam susuzluğa katlandığı için Cenab-ı Hak oruçlulara mahsus bu Reyyan nehrini cennette onlara tahsis eder. Evet, evet, evet. Orucu en çok bu açlıktan çok susuzluk şey eder. Buhari Müslim'de, Ahmed-i Hanbel'de Sehl ibn Sa'd'dan inne fil cenneti baben, cennette bir kapı vardır. Yukallehu Reyyan. Orada da kapı olarak şey etmiş. Tabii rehine giderken onun cennet çok geniş. Oraya, oraya gidince o da kapı, yani gene Reyyan birbirinden zıt değil. Tabii oraya gittin mi başka yere gitmekten oraya gidiyorsun. Bir kapı olmuş oluyor. Yani bir, oraya Reyyan denilir. Yethulu minhu saimun. Evet. Ee, o oruçlular, oruçlular o kapıdan girerler. Yevmel kıyame, kıyamet gününde, evet, la yedhulu minhu ahadun gayruhum, oruçlulardan başkası o kapıdan girmez. Oruç tutanlar oradan girer. Yani cennete girse bile orası oruçlulara tahsis edilmiş özel yerdir. Onlardan başkası o Reyyan kapısından girmez, rehinde içmez. Evet, evet.
Feykalü. Evet, şimdi cennette denir ki eyne eyne saimune. Evet. Sa- oruç tutanlar nerede? Evet, oruç tutanlar nerede? Feyekumune, ve oruç tutanlar kalkarlar bulundukları yerlerden. Feyedhulune minhu, o işte o kapıdan girerler, o nehirden içerler. Evet. Feyze dehalû, oradan oruç tutanlar girdiler mi? Girdiler mi? Ee, ve orası girdiler mi? Ee, evet, uğlika. Evet, kapı kapanır. Evet, kapı kapanır. O Reyyan Nehri'ne giden yol kapanır. Öyle, öyle diyor. Felem yedhul minhu ahadun. Oruçlulardan başka kimse oradan başka giren olmaz. Evet, oruçlarımızı tutalım. Evet, şimdi Ramazan tutuyoruz. Geçirmeyeceğiz. Geçirmişse kaza edelim. Ondan sonra Ramazan sonra biliyorsunuz Şevval ayında altı günde e, oruç tutan yıl boyunca oruç tutmuş gibi oluyor. Bunu da kaçırmayalım. Ondan sonra her ayın başında, ortasında, sonunda sağlıklı olanlar tutsunlar. Pazartesi, perşembe günleri tutsunlar. Bunlar mecburi değil ama çok büyük müjdeler var. Or işte, işte oruç tutanlara, oruç tutanlara böyle müjdeler var. Bu aman aman sağlığımız yerindeyse oruçları da kaçırmayalım. Evet. Evet. Şimdi diyor ki güzel peygamberimiz, cennette bir nehir vardır. Ona Reyyan denir. Ona Reyyan denir. Aleyhi Medine, evet, min mercan. Onun üzerinde, onun üzerinde e, mercandan kurulmuş, mercandan kurulmuş bir şehir vardır. Bir şehir vardır. Leha seb'une elfi bab min zeheb ve fıdda. Ya o e, nehrin üzerine mercandan kurulmuş olan şehrin e, yetmiş bin kapısı vardır. yetmiş bin kapısı vardır. Bu kapılar altın ve gümüştendir. Evet. Kime bunlar biliyor musunuz? Evet. Lihamilil Kur'an. Kur'an hamilleri içindir. Evet. Kur'an hamilleri için, yani hafızlar için. Hafızlar için böyle tabii ezberlemek büyük şey. Allah'ın kelamını içine almış oluyorsun. Çok bir şeref görüyorsun. Özel Kur'an hafızlarına, Kur'an hafızları özel, özel şey bu. Özel şey, e, yetmiş bin kapısı var altın ve gümüşten. Kur'an hafızlarına mahsus olan bir yerdir burası. Ama ama böyle bir şeref kazanıyorsun Hafız Efendi.
Ama unutursan çok veballi. Aman unutma. Mübarek de çok nazlı. Üstüne gitmezsen hemen kaçar. Gider gider. Ya onun için onun için hafızlığa heves edelim. Hafız edelim çoluğumuzu çocuğumuzu. Ama hafız olduktan sonra unutmaması için biz de şey edelim, her gün tekrar etsin, devam etsin ki unutmasın. Unutmak çok veballi. Çok önemli. Ama işte bu hafızlara cennette özel altın yetmiş bin altından gümüşü kapısı olan e, şey vardır diyor. E, cennette böyle bir makam vardır. Reyyan böyle de var. Evet efendim. Evet. Evet. Ee, evet. La seb'ûne elf bab min zeheb ve fidda lihamil Kur'an. Evet, İbn Asakir Hazreti Enes'ten nakletmiş.